Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuya değineceğim sizinle. Bugün ebilmek ifadesine bakacağız. İngilizce'de ebilmek diye bir ifade var. Bu da can demek. Can demek ebilmek demek arkadaşlar. O zaman şöyle desek. I can go. Go gitmek. Ben I can go gidebilirim. Gidebiliyorum anlamlarına gelecek. Değil mi? O zaman sen, you, sen bunu yapabilirsin diyelim. You can do this. You can do this. Sen bunu yapabilirsin. Peki biz bunu soru yapmak istesek ne yapacaktık? Bir özellik vardı değil mi İngilizce'de? Yardımcı fiili biz başa aldığımızda soru yapıyorduk. Buradaki can yardımcı fiildi, değil mi? O zaman can bir yardımcı fiilse ben bunu başa aldığımda soru olmaz mı? Olur. Hadi yapalım beraber. Sen bunu yapabilirsin dedik az önce. Peki sen bunu yapabilir misin diye sorsak hemen can yardımcı fiilini al başa. Can you do this? Sen bunu yapabilir misin? Kapı, door. Açmak, open. Bir şeyler çağrıştırıyor mu artık? Soru yapalım. Sen kapıyı açabilir misin diye soralım. İlk önce sen kapıyı açabilirsin diyelim. You can open the door. Sen kapıyı açabilirsin. Neden the door dedik? Çünkü ikimizin de bildiği kapıdan bahsediyoruz. Değil mi? İkimizin de bildiği bir şeyse, belirli bir şeyse ne yapıyorduk biz? Kelimenin başına the ifadesini getiriyorduk. O zaman tekrar başa dönelim. Sen bu kapıyı açabilirsin. You can open the door. Peki soru yapalım. Soru yapalım. Az önce yaptık. Hemen yardımcı fiili al başa. Can you open the door? Sen bu kapıyı açabilir misin? Next. Ben İngilizce konuşabilirim. Speak konuşmak, İngilizce English. I can speak English. Ben İngilizce konuşabilirim. Sen İngilizce konuşabilirsin. You can speak English. Peki soru yapsak yardımcı fiili hemen al başa. Ya yardımcı fiil deyip duruyorsun.
Hocam diyeceksin şimdi sen. Nedir bu yardımcı fiil? Nelerden bahsetmiştik? Bu yardımcı fiiller neydi? Biz bir önceki videoda ne söylemiştik? Yardımcı fiillerimiz bizim am, is, are'dı. Değil mi? Fiil varsa ne kullanıyorduk? Do ve does kullanıyorduk. Şimdi biz bu yardımcı fiilleri çok detaylı öğreneceğiz. Zamanla pratik yapacağız bunlara. Ama sen önce şunu bilmen lazım. Yardımcı fiil olmazsa asla <laughs> ama asla cümle kuramayacaksın. Olmayacak. O yüzden sen ilk önce bunu bilmen lazım. Am is are'ı kullanacaksın fiil yoksa. Fiil varsa da do ve does'ı kesinlikle ve kesinlikle kullanacaksın. Konumuza geri dönelim. Can you speak English? Sen İngilizce konuşabilir misin? Next. Okumak. Read. Sen bunu okuyabilirsin. You can read it. Bunu okuyabilirsin. Peki soru yapalım. Hadi al yardımcı fiili başa. Can you read it? Sen bunu okuyabilir misin? Konuşabilir miyim? Konuşmak. Talk. Konuşabilir miyim? Yardımcı fiili al başa. Can I talk? Konuşabilir miyim? Sen konuşabilirsin desek you can talk. Televizyon izlemek. Watching TV. Sen televizyon izleyebilirsin. You can watch TV. Peki sen televizyon izleyebilir misin diye sorsak? Can you watch TV? Next. Bir de can I have diye bir şey var, tamam mı? Can I have? Can I have demek alabilir miyim demek. Ama sadece restoranlarda ve kafelerde kullanıyoruz bunu. Yani sen şunu unutma. Restoranlarda ya da kafelerde oturduğumuzda sipariş verdiğimizde can I have kalıbını kullanacağız. Örnek yapalım. Mesela su ihtiyacımız var. Su isteyeceğiz. Nasıl yapıyoruz bunu? Biraz su alabilir miyim diyeceğiz. Can I have some water please? Can I have some water please?
Next. Biraz have ile ilgili kalıplardan bahsedelim. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Have dinner, akşam yemeği yemek. Have coffee, kahve içmek. He, bak çok güzel bir şey öğrendik şu anda. Kahve içmek kalıbı have coffee. O zaman sen şu anda restoranta gittiğini düşün. Hemen bir sipariş vereceksin. Ne yapacaksın? He, Gürkan Hoca bir şey söylemişti. Ben şu anda restoranttayım. Benim burada siparişi verirken have kalıbını kullanmam lazım diyeceksin. Nasıl yapıyoruz? Bir bardak kahve alabilir miyim? Can I have a cup of coffee please? Can I have a cup of coffee please? Bir bardak kahve alabilir miyim? Sen şimdi diyeceksin ki ya hocam hani içmek drink'ti? Bak şimdi. Tamam, içmek drink ama biz yemekle alakalı olduğu zaman have kalıbını kullanmamız lazım. Tamam mı? O başka. Next. Şimdi arkadaşlar gelelim fiilli olan cümlelere. Biz bu zamana kadar genel olarak sizinle her zaman am, is, are'dan bahsettik. Yani am, is, are kullandık yardımcı fiilleri ama biz fiilsiz olan cümlelerden bahsettik. Hep bunları kurduk. Am, is, are kullandık genel olarak. Peki şimdi biz birazcık da fiilli olan cümlelere baksak. Fiil neydi? Mek, mak eki alan her şeydi. Değil mi? Gitmek, koşmak, öpmek, dokunmak gibi. Bunların hepsi fiildi. Şimdi biz cümlelerde fiil yoksa am, is, are kullanıyorduk. Cümlede fiil varsa do ve does kullanacağız. Değil mi? Şimdi biz birazcık bunlara bakalım sizinle ve yavaş yavaş ilerlemeye devam edelim. Başlayalım. Şu dakikadan sonra bizim yardımcı fiillerimiz do ve does. Ama do ve does'ın şöyle bir özelliği var. Biz do ve does'ı asla olumlu cümlelerde kullanmıyoruz. Nasıl mı? Hepsini öğreneceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Ben buradayım diyelim. I am here. Neden am kullandık? Çünkü bu cümlede fiil yok. Cümlede fiil yoksa biz am, is, are kullanıyorduk, değil mi? Bunu artık yazdık buraya. Peki şöyle bir şey yapsak. Seni seviyorum desek. Seni seviyorum. Bunu herkes kullanabilir artık. 3-4 yaşındaki çocuklar da artık I love you diyor. Peki neden I am love you demiyoruz?
Neden? Neden I am love you demiyoruz? Çünkü bakın burada love gördün mü? Burada bir fiil var. Sevmek fiili. O yüzden biz burada fiil olduğu için am, is, are kullanmıyoruz. Burada fiil olduğu için do ve does kullanıyoruz. Normalde I do love you ifadesi var. Ama buradaki o do gizli olarak kalıyor. I love you şeklinde. Ne zaman çıkacak biliyor musun? O do, o gizli olan do ne zaman çıkacak ortaya? Soru yaptığımız zaman. Bak şimdi ne oluyor? Go, gitmek. Ben giderim. I go. Sen gidersin. You go. Biz gideriz. We go. Bakın, am, is, are kullanmadım. Neden? Bunların hepsinde fiil kullandık. Gitmek fiilini, değil mi? We go. Biz gideriz. Peki play diyelim. Oynamak. I play. Ben oynarım. Sen oynarsın. You play. Biz oynarız. We play. Am, is, are kullanmadım. Neden? Fiil var. Peki bakın şöyle yapsak. Ben oynamam desek. Ben oynamam. O zaman ne yapacağız? Not kullanamayacağız değil mi? Am, is, are kullanmadık. Nasıl söyleyeceğiz bunu o zaman? İşte şimdi do ve does kullanmanın vakti geldi. I don't play. Ben oynamam. Yani sen şunu artık anlaman lazım. Biz cümlede fiil varsa do ve does kullanıyoruz. Biz oynamayız. We don't play. Next. Soru yapsak, ben oynamam değil de mesela sen oynar mısın desek. Soru yapsak. Burada fiil var. Değil mi? O zaman ne yapacağız? Do kullanacağız yine. O zaman cümlemiz do you play? Sen oynar mısın? Next. Peki biz do'yu kullandık. Peki ya does'ı ne zaman kullanacağız? Does da arkadaşlar sadece üçüncü tekil şahıs dediğimiz he, she, it vardı ya. İşte biz does'ı sadece he, she, it'te yani üçüncü tekil şahısta kullanıyoruz. Nasıl mı? Bakalım örneklerle. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Dikkatinizi çekerim. Hani ben size dedim ya biz bu do ve does'ı olumlu cümlelerde göremiyoruz diye. Bak şimdi bu does'ın sonundaki s var ya, işte biz bunu olumlu cümlelerde göremediğimiz için fiilin sonuna ekleyeceğiz. Nasıl mı? Mesela hani ben diyorum ya I play, ben oynarım.
He, she, it'te kullansak he, she, it. Üçüncü tekil şahıstı bunlar. Biz burada ne kullanıyorduk? Does. İşte buradaki s''i şimdi kullanacağız. Mesela o oynar dediğimiz zaman he play değil, he plays dememiz lazım. Yani oradaki does'ın sonundaki s harfini fiilin sonuna ekliyoruz. He, she, it'te. Tamam mı? Mesela dediğim gibi tekrar edelim. I play, ben oynarım. He plays, o oynar. Hani ben I play, ben oynarım diyorum ya. Buradaki yardımcı fiil nedir? Orada gizli bir do var demiştim, hatırlıyor musunuz? İşte buradaki do, yani gizli do var orada bakın. I do play, ben oynarım. Ama biz bunu olumlu cümlelerde göstermiyoruz. Gizli. I play diyoruz. Tamam mı? Peki üçüncü tekil şahısta yani he, she, it'te kullansak neydi? Örnek veriyorum, erkek için he kullanacağız. He plays dememiz lazım. Peki buradaki yardımcı fiil normalde neydi? He, she, it'te does'dı. Yani normalde bakın burada he does play olması gerekiyor. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Olumlu cümlelerde gizli yapıyoruz. Ama he, she, it'teki o does ifadesinin sonundaki s''i biz fiilin sonuna koyuyoruz. Yani he plays şeklinde. Tamam mı? Başka örnekle devam edelim. Olumlu cümlelerde biz bu do ve does'ı kullanmıyoruz ya. Olumsuz yapalım. Bak nasıl ortaya çıkıyor. O zaman I play, ben oynarım. Ben oynamam. I don't play. Gördün mü? Ortaya çıktı. Peki üçüncü tekil şahıstaki he, she, it'tekini yapalım. Olumsuz şeklinde. Normalde ne yapıyoruz bunu? He does play değil. Oradaki s''i alıyoruz. He plays şeklinde söylüyoruz. Peki bunun olumsuzunu nasıl yapıyoruz? Hemen does'ın artık ortaya çıkartacağız. He doesn't play. Artık ortaya çıktığı için sonundaki s gitmiş oluyor. He doesn't play. O oynamaz. Next. O gider diyelim. Bayan için kullanalım. She. She goes. Değil mi? Ben giderim. I go. O gider. She goes. Orada bir tane gizli he, she, it'te biz does'ı kullandığımız için orada bir tane gizli does var ya, onun biz olumlu cümlede ne yapıyoruz?
Fiilin sonuna ekliyoruz sonundaki s'yi. Bunu artık öğrendik. O yüzden she goes şeklinde. Peki o gitmez desek, o zaman biz artık bunu olumsuz yaptığımız için does'ı ortaya çıkartacağız. She doesn't go. O gitmez. Peki soru yapalım. O gider mi diyelim. O gider mi? Ne yapıyoruz? Yardımcı fiili hemen başa alıyoruz. Neydi bu cümlenin yardımcı fiili? Does. He, she, it'te does kullanıyoruz. Does she go? O gider mi? Next. Bir örnek yapalım. Ben çalışırım. I work. Sen çalışırsın. You work. O çalışır. He work mü? Sonunda S vardı değil mi? He works. Bayandan bahsedelim. O çalışır. She works. Biz çalışırız. We work. Alright. Next. Uyumak. Sleep. Ben uyurum. I sleep. O uyur. She sleeps. Biz uyuruz. We sleep. Biz uyumayız. Neydi? Sleep bir fiildi. O zaman ne yapıyoruz? Do ve does kullanıyoruz. Biz uyumayız. We don't sleep. Biz uyur muyuz desek? Yardımcı fiili başa al. Do we sleep? Biz uyur muyuz? Next. Televizyon izlemek. Watch TV. Onlar televizyon izlerler diyelim. Onlar neydi? They. Şimdi biz şöyle desek olur mu? They are watch TV. Olur mu? Olmaz. Ne demiştik biz? Cümlede fiil varsa biz am is are değil do ve does kullanıyoruz. O zaman bu bir olumlu cümle ise bu do ve does'ı biz ne yapıyoruz? Gizliyoruz. Yani they watch TV. Onlar televizyon izlerler. Biz şu anda sadece geniş zamanı işliyoruz. They watch TV. Onlar televizyon izlerler. Peki onlar televizyon izlemezler desek? İzlemezler. İşte şimdi do ve does ortaya çıkacak. Hatırlıyoruz değil mi bunları? Bakın pratik yaptıkça iyice oturacak. They don't watch TV. Onlar televizyon izlemezler.
Next. O tenis oynar diyelim. Tenis oynamak. Oynamak play, tenis, tenis. Tenis oynamak play tennis. O tenis oynar. Bayandan bahsedelim. She play tennis mi? Biz ne yapıyorduk he, she, it'te? S ekliyorduk. Does'ın sonundaki s'yi fiilin sonuna ekliyorduk, değil mi? O zaman ne yapıyoruz? She plays tennis. O tenis oynar. Peki o tenis oynamaz diyelim. İşte olumsuz olduğu için biz ne yapıyoruz? Does'ı ortaya çıkartıyoruz. Ve fiilin sonundaki s does ortaya çıktığı için gidiyor. She doesn't play tennis. Next. Sevgili arkadaşlarım, şimdi İngilizce'de biz cümle kurabilmemiz için belli şartlarımız var. Biz am is are yani yardımcı fiil olmadan asla cümle kuramıyoruz. Fiilli cümlelerde do ve does kullanacağız. Fiilsiz cümlelerde am is are kullanacağız. Bir de biz cümle kurabilmemiz için bazı şeylere ihtiyacımız var. Bazı kalıplara. Bir sonraki videoda size bu kalıplardan bahsedeceğim. Takipte kalmayı unutma. Abone olmayı hiç unutma. Beğenmeyi zaten unutma. Please.